Ama ben hiç yalnız bırakmayacaktım ki sizi. Anneanne ne olur gitmeyin ya.
Canım. Bak bakayım sen bana. Sen sanıyor musun ki ben oraya gidince seni sevmekten vazgeçeceğim? Sen benim torunumsun. Canımsın. Kızımın emanetisin. Kıymetlimsin. Seni dünyalara değişmem ben. Sana bir şey olsa ben dünyanın öbür ucunda olsam koşar gelirim. Seni tahmin edemeyeceğin kadar çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum anneanne.
Biliyorum canımın içi. Bilmez miyim? Biz senden hiç ayrılmayacağız. Ayrı yerlerde yaşasak da biz senden hiç ayrılmayacağız.
Söz mü?
Söz. Anneanne sözü.
Girin.
Aslı hazırlan, Urla'ya gidiyoruz.
O nereden çıktı Osman amca?
E Ayşe teyzenle konuşmuşsun ya, o öyle söyledi.
Yani konuştum ama...
Ama ne?
Daha kararını vermemiştim.
Ah, senin yerine ben karar verdim. Hadi hazırlan.
Osman amcacığım dükkan falan var ya.
Ama herkes dükkandan bahsediyor ama sahibi ortalıkta yok. Bak bir kere daha soruyorum, geliyor musun, gelmiyor musun?
Yani siz gidin, ben gelmeyeyim.
Pekala, sen bilirsin.
Hayırdır Osman amca?
Hayırdır hayır, Urla'ya gidiyoruz.
Onu biliyoruz da.
Hı.
Aa. Osman amca uğramazdı bizim fakirhaneye, ne oldu?
Ya Urla'ya gideceklermiş, bana da onu sormaya gelmiş işte.
E sen ne dedin peki?
E, ne diyeceğim? Gelmiyorum dedim tabii ki.
Aa niye?
E, dükkan var Su.
Ya sen onu merak etme, biz Atakan'la hallederiz.
Nasıl yani? Sen bu akşam gitmiyor muydun?
Aslıcığım sen son günlerde iyice şapşallaştın. Gider gibi bir halim mi var benim? Daha eşyalarımı toplamadım.
E, yani e, babanla konuştun ya hani.
Yok yok merak etme sen, ben hallederim. Efe Bey şu inzivaya çekildiği yerden bir çıksın da hele.
Ben ne yapayım yani, şimdi gideyim mi?
E git tabii. Hafize teyze özlemiştir seni. Bana kalırsa senin anne şefkatine ihtiyacın var.
Var değil mi?
Yani aklından ne geçiyor bilmiyorum ama suratına bakınca kocaman bir soru işareti görüyorum. Şimdi gidersin sen, Hafize teyze alır seni kolunun altına, saçlarını okşar, belki masal bile anlatır.
Vallahi aslında öyle ihtiyacım var ki.
E tabii canım, hadi git, ne duruyorsun?
Söyleyeyim mi peki şimdi gidip ne yapayım?
Ya fırla Osman amca fikrini değiştirmeden.
E, Tamam o zaman.
Ben de bir Mine'ye bakayım.
Osman amca.
Osman amca.
E, söyle bakalım.
Ee, şey diyecektim, kusura bakmazsanız hani ben gelemeyeceğim dedim ama eğer hala yeriniz varsa...
Şansını kaybettin. Bizde bir kere sorulur. Hayırsa hayır.
Hadi ya, iyi ne yapalım?
Osman Bey sen ne uğraşıyorsun kızla? Ha, hadi kızım sen git hazırlan.
Tamam, hemen annemlere de haber vereyim.
Aferin öyle çabuk çabuk. Aslı aslı aslı. Bu Ayşe teyzem var ya, arabaya bindi mi hemen uyur. Sen uyumayacaksın, tamam mı?
Tamam, merak etmeyin.
Sen ne konuşuyorsun fısır fısır?
Hiç bir şey değil, aramızda.
Hmm.
Alo? Ee, Metin'cim neredesin? Yok sağ ol, her şeyimiz var. Tamam canım, bekliyorum.
Vay be. Sen şimdi bizi ciddi ciddi bırakıp gidiyorsun ha.
Ay saçmalama Su. Sanki Fizan'a gidiyorum. Sık sık uğrayacağım zaten.
Ya geleceksin de ne bileyim.
Hadi sen beni bırak da Efe'den haber var. Var mı şey?
Vallahi bilmiyorum yani Salih amcayla konuşmuşlar bugün. İyiymiş.
E nerede olduğunu söylemiş mi?
Yo yani zaten Salih amca söylese de çıtlatmaz bize. Ya anlamıyorum bir insan niye gider ki durup dururken?
E niye? Sen hiç kaçıp gitmek istemez misin öyle uzaklara?
Yo.
Hı, doğru. Pardon.
O ne demek öyle?
Ay yok bir şey, ne dedik şimdi? Sen de hemen Aslı gibi. Hakikaten nerede o? Bir şey konuşacağım da.
Odasında eşyalarını topluyor.
Su.
Hı.
Teşekkür ederim.
Niçin?
Beş dakikan var mı?
Gene aynı konu mu?
Yok hayır, ben... Ben bundan sonra babamlarla yaşayacağım. Haberin var mı?
Evet, duydum.
Hani hatırlıyor musun? Kızmıştım sana niye burnunu sokuyorsun diye.
Hatırlıyorum tabii, hatırlamaz mıyım?
Özür dilerim. Sen ve Su şu hayatta hiç kimsenin yapmadığı iyiliği yaptınız bana.
Ben hep babamı hayal ederdim. Annemin en kötü olduğu zamanlarda ilk Urla'ya anneannemin yanına taşındığım zaman hep onunla yaşamak nasıl bir şeydir acaba diye düşünürdüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.